Selamlar arkadaşlar. Borsada ne yapıyoruz ona bakalım hemen. E şöyle borsada satış yaptık bugün yine. E, nakitleri arttırdık. U S D dolar sattım arkadaşlar. beş bin dolar sattım. T L'ye geçtim. T L mevduata. Nakite geçtik. Dolarları azaltıyoruz. Yani dolarlar yüzde elliden yüzde kırkın altına indi şu an. Nakitleri arttırıyoruz. Borsadaki paylarımızı geçici olarak azaltıyoruz. Şu an yüzde on dörde indi. E, nakit ve borsa olarak baktığımızda yüzde yirmi üçe düştü arkadaşlar. Borsadaki paylarımız bugün elli üç lira, elli üç bin liralık satış yaptım. Toplamda üç yüz yirmi üç bin liralık portföy, üç yüz yirmi dört bin liralık portföyümüz var. Şimdi bakalım bakalım durumlara. Bir önceki hisseler, bir sonraki hisseler. A bir Kapital artmış bakın. yüz kar yüz on dokuz dört yüz. Aras Enerji o da artmış. Birazcık artmış. Bobet, Bobet azalmış. Bakın Bobet'te paylarımız arttı. Bucim, Bucim de daha da azalmış. Cante, e, Cante anlamadım ki. Ha, bakın burada Baydöner vardı arkadaşlar. Baydöner'i sattım ben bugün. E, dolayısıyla Baydöner yükseldiği için sattık. dört, üç, dört bin lira falan kar oldu. bin liraydı. Bir, bir önceki hafta yine kar yapmıştık oradan Baydöner'den. Yine sattık. Aslında güzel bir hisse ama şöyle bir açıp bakayım size. Yani trade ediyoruz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada, burada yükselişleri, şu yükselişleri şuralardan satış olarak, buradan alış olarak, buradan yine satış olarak arkadaşlar. Böyle artık e, ne yapalım, nasıl söyleyelim, öyle devam ediyor. Bakın Baydöner'i sattık. O zaman Cante, bakın Cante'yi biraz aşağı indireyim. Cante'de eksi bir nokta yetmiş beş zarar varken artı iki nokta otuz dört kâra geçmişiz. yedi yüz T L. Cante'ye ekleme yapmıştık dikkat ederseniz. Cante'ye eklemiştik arkadaşlar. Bakın. Cante eksi dört zarardı. Eksi dört zarardı. Eksi dört zararlar. Hatta daha çok zarar olabilir. Cante'de eksi dört zararlardan ekleme yaptık. Sonra pozitife geçtik. Doğaç, Gedza, başka bir şey yapmadık. Güler, hat, Güler yatırımı sattık arkadaşlar. Güler yatırım tavan olmuştu. Ee, yani birkaç kere tavan oluyordu. Bugün de zirveden Güler yatırımı verdik. Yani satmıyorduk, bekliyorduk. Güler yatırımda artık onunla da vedalaştık. Çünkü her şeyin bir sonu var. Evet. Yani bugün yüzde altı buçuk, yüzde yedilerden sattık arkadaşlar.
Kaçtan sattığımı hatırlamıyorum şu an. on beş nokta on beş nokta altmışlardan mı sattım? Öyle bir şey oldu. on beş nokta altmışlardan verdik. Zaten aşağıdan beri tutuyorduk. Dikkat ederseniz artık verdik. yüzde otuz yüzde kırk kâra geldiğimiz zaman yeterli bizim için. Ee, Güler Yatırım evet son zamanlarda işte e, ikisinin toplamı şu Baydöner'le Güler Yatırım'ın toplamı on, elli üç bin edecek işte. otuz yedi artı on bir toplayalım. otuz yedi artı on bir kırk sekiz ediyor. Bunun üzerine beş bin lira daha koyun işte. Bugünkü satışım onların ikisi elli üç bin liralık nakite dönüş yaptık. Onlar yükseldi tabii ki, şöyle düşünün. Bunlar bir önceki versiyonlar. En son bizim bugün sattığımız değerler. Dolayısıyla yüksek değerler. Bir tavan yapmıştı galiba dün. Sonrasında diğerlerini değiştirmedik. N T Gaz'da zarar çok. Eksi ona yakın bir zarar var. Bir de Teknosa da var. Burada bir küçük hata yaptık. Bu da zarar getirmesine rağmen hisse ekledik burada. Aslında öyle bir, bunda da bir hata var. Madem zarar getiriyor niye hisse? Yani çok kötü bir bilanço getirdi. Biz hisse ekledik. Yatmamamız gereken bir şeyi yaptık. Bakın. Evet, burada N T Gaz yirmi bin civarı varken biz bir daha hisse ekledik. İkisinde yanlış bir şey yaptık ama olabilir. Nette altı bin yedi yüz zarar gözüküyor ama şöyle bir durum var. Ee, bizim aslında borsaya koyduğumuz para üç yüz, üç yüz on beş bin, üç yüz yirmi dört bin lira var burada. Aslında dokuz bin lira kar. dokuz, dokuz bin lirayı üçe böldüğümüz zaman yüzde üç kardayız biz arkadaşlar. Borsaya girdiğimizden beri borsada zararımız yok. Çünkü biz pozitif olanları karla satıyoruz. Bu görülenler hep negatiflerden gelen, eksiye düşenlerin bu görünen zarar. Şu eksiye düşenlerin birkaç tane eksiye düşen var. Bakın Bobet, şu, şu. iki üç hisse bunlardan kaynaklanıyor şu zarar. Pozitif sattıklarımızı e, burada göremiyoruz. O karları göremiyoruz. Yani bizim karlarımız şu zarardan daha büyük, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi e, borsamıza baktığımızda biz on binde girdik. Şu an borsamız yüzde bir aşağıda arkadaşlar. yüzde bir aşağıda. E, dolayısıyla normalde bizim zararda olmamız gere- olmamız gerekiyor. Ancak şu an halihazırda pozitifteyiz. yüzde üç kardayız. E, yüzde üç çok bir şey mi? Bir ayda yüzde üç. Şu an ben bir aydır e, arkadaşlar borsadayım. yüzde üç diye düşünürsek bir ayda zaten yüzde dört mevduat getiriyor. Aynı hesaptayız şu an. E, dolayısıyla biz dokuz bine bekliyorduk. dokuz bin tarafına gelirse asıl orada alım yapacaktık. Ama dokuz bine gelmiyor bir türlü. dokuz bin on bin civarında.
Buralarda kendine bir şey çiziyor. Bir rota, bir kanal çizecek. Ondan sonra hareket yapacak. Artık bir durağan sürece mi giriyor bir iki aylık? O da olabilir. Bakın şurada ne yukarı veriyorlar ne aşağı veriyorlar. Bu da şunu gösteriyor. Artık bir e, dinginlik bir süresi başlayacak bu hisselerin. Ondan sonra hareketler beklenebilecek. Bakın Megap'ı izliyorum demiştim. Megap da tavan oldu. Ama çok volatil bir hisse. Çok volatil bir hisse arkadaşlar. A bir Kapital. A bir Kapital hareket etmiş, sonra geri çekmişler. Evet bakın son zamanlarda hacimler yükseliyor. A bir Kapital'de aslında biz e, arttırmamız gerekiyor ama borsaya bakmadığımız için bakın kaçırmışık. Bakın hatta güzel hareket yapmış. Keşke. Aras Enerji evet güzel. Hacim yok. Bobet ya artık burada burada fren yaptı. Buralarda kendini toparlayacak Bobet. Ee, bu cim Baydöner'e bakıyoruz. Baydöner de çok hareketliyor. Hareketleniyor. Gidiyor geliyor. Aşağı düşerse tekrar alım fırsatı verir mi? Verir. Cante. Cante yüzde altı yaptı. Uzun zamandır eklemelerimizi yaptık. Biz sabırla bekledik. Negatiften çıktık arkadaşlar şu an. Ee, evet bakın güzel de bir alıcısı gelmiş. Hadi hayırlısı bakalım. Yeni başlayacak. Cem T S'ye bakıyorum. Bunlar da güzel, bakın güzel bir yere doğru gidiyor. Artık kendilerini toparlıyorlar arkadaşlar. Gezza'ya bakıyorum. Gezza da öyle. Halk G O'ya bakıyorum. Çok kötüydü dün. Bugün de iyileşti birdenbire. N T Gaz yani bizim buralardan döner artık ama biz kötü gördük bu hisseyi. Zararımız var burada birazcık. Odaş, Odaş da artık bakın buradan dönüş yapacak artık. Bundan sonra artık dönüşler Odaş'ındır diyeceğiz. Polho bizde yok. Kârı alıp çıktık ama bilmiyorum, Polho'yu böyle tutmuşuk. N T Gaz, Odaş, Q A'ya bakıyorum. Q A da artık böyle bir tavan getir. Bakın bunda, bunlardan bunlardan sonra sıra tavanlara geliyor arkadaşlar. Şu hareketten sonra bu sefer tavan yapma şeyine geliyor. Bakayım on bin liralık var. Birazcık daha eklemek lazım Q A'ya. Çünkü güzel bir iki tavan alsak Allah bereket versin deriz. Teknosa, evet Teknosa bizi yanıltan hisselerden. Bakın para girişi var ama hisse güçsüzleşiyor. Anormal bir hisse. T L Man, evet o da yeni başladı. Bakın hacim de gelmiş. O, o, o güzel, bu, buradan döner. Artık Vesbe'ye bakıyorum. Vesbe değişim de var. Çok bir şey yok ama ekleme yaptı Vesbe değişim şuralardan. Çünkü e, düştüğü için biraz da ekleme yaptık. Evet. Güler yatırımı zirveden sattık. Artı sekiz, yedi sekizlerden sattık. Biz eksi beşle kapatmış. Ne yazık ki sürekli tavan bekliyorsanız bir yerde sürekli tavan olmaz. üç dört tavan yüzde otuz yüzde kırkınızı aldığınız mı çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Kural bu. Eğer bu kuralı dinlemiyorsan başın ağrır. İhlas ev aletlerine bakıyoruz. Eşim yine girmişti. Yine güzel bir harekete başlayacak. Hareket öncesi bunlar E, hareket öncesi e, gösterimdir arkadaşlar bunlar. Bunlar bu grafik gösteriyor. Bakın yataya bağlamış gösteriyor. Bu daralmış bir şey var. Artık bu birazcık daha buradan gider. Ondan sonra sert hareketlere başlar. Aşağı kadar zaten sert hareket geldi. Bundan sonra da üstte sert hareket başlar. Bakın bunlar öncüleri yaklaşıyor. Bir tek hacim desteklemiyor. Bir, bir noktada hacim de destekleyecek. İşte o noktaya bu önümüzdeki süreçte gidiyoruz. Acele etmemek gerekiyor. Evet, bakın bunlar hepsi yolunu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir yol, bakın burada yol tayin edemiyor. Yükseliyor gibi, düşüyor gibi, şu an artık yataya bağlıyor gibi. Yolu bulamıyorlar. İşte o yol, yolu yakında bulacak gibi geliyor. Parkme'yi de seviyorduk bakın. R T Lab zaten belli değil. Bir eksi on, bir artı on. Artık kârı alan çıksın diyoruz burada. Bera, Bera da düzene girecek. Konka sevdiğimiz info. Yani ben aracı kurumları çok beklettiler diye düşünüyorum. Artık burada bir şeyler olması gerekiyor. Burada kendini yataya bağlayıp sonra hızlıca yukarı. Mesela Yunsa da çok aşağılara gelmiş. Evet. Rubnese. Bu da çok sert hareketler yapıyor. Yakalayamıyoruz. Yani bakın burada bir yakalama var. Buradan girip yani tak tak yüzde otuz alsaydık çok güzel olurdu. İşfin de artık bir burada bir yataya bağlayacak diye düşünüyorum. Bu da artık P S G O'ya bakıyorum. Bakın bizim izlediklerimiz hareket yapıyor. Sonra geri çekiyorlar. Bir anormallikler var. Zaten burada ben size söylemiştim. Bakın bu bir, yer, bir şeylerin habercisi demiştim. Deva. Deva çok anormal. Kütahya. Mob Alkim'e bakayım. Indes. Peton. Büyük tahtalarda arkadaşlar büyük şeyler göremiyoruz. Çünkü ekonomi kötüye gittiği için büyük tahtalar yani büyük işler yapamıyor şu an ne yazık ki. Mesela Ereğli, de Kardemir bunların e, temellerine bakmıştık. Temellerinin nasıl kötü olduğunu söyledim size. Yani bakın ondan dolayı hisseler böyle bu halde temelleri. T H Y'nin temeli güzel ama onda da bir anormallik var. Şişe de bunun da borcu, borcu çok. E, Tofaş desek e, araba endüstrisi kötüye gidecek. Bakın artık iyice dibe gelmiş. Fortoto hani bu biraz kurtarır gibi. O da bilmiyorum süreç. Yataş iyi gibi. İşbir, Yataş bunlar aynı. İssen borcu çok arkadaşlar. Sasa, Sasa'yı tam analiz edemiyorum çünkü anormal bir kağıt. Mavi ne olmuş? Mavi eksi beş. Tüpraş, Tüpraş'ta bir yükselme gözükmüyor. Denge Mobilya en son. Denge Mobilya'da artık diplere gelmiş. Bakın burada dip yapmış. O buradan alan güzel almış demek ki. Orma'ya bakalım. Evet, Orma'da şuralarda bir dip yapmış gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, BIST yüz burada artık yataya bağlıyormuş gibi gözüküyor. Ama biz tüm tümme baktığımız zaman tüm halen yükseliyor.
E, otuza bakalım. otuzun içinde banka çok. Sanayiye bakıyorum. Evet, bunlar dönüş yaptı arkadaşlar artık. Bankaya bakıyorum. Elektrik artık dönüş yaptı. Bundan sonra artık elektrikte de güzel olacağız gibi geliyor. G Y O, o da yükseliyor bakın. Megap. Megap zaten Konkordato sürecinde. Evet, evet arkadaşlar. Şeyler bunlar. Borsa yüzde bir düştü. Bir aydır, bir ay önce girdik. Ancak biz şu an halihazırda daha zarar etmedik ve paylarımızı azaltmak suretiyle iki yüz yetmiş bine düşürdük menkul hisse paylarımızı. Daha çok nakitteyiz şu an halihazırda. Herkese iyi günler.